Ortodonti uzmanı Profesör Doktor Mehmet Oğuz Öztoprak hocam geliyor. Buyurun, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Gayet iyiyiz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Birazcık da ağız sağlığımızı konuşalım.
Evet.
E, diş çapraşıklıklarının genel e, sağlık açısından, e, görüntü haricinde sağlık açısından e, ne gibi sonuçları vardır?
Evet. E, dişlerimiz çapraşık olduğu zaman bir kere sindirim ve çiğneme bozukluklarımız meydana geliyor. Yani her zaman estetik bir gülüş için e, diş hekimine gidip, e, ortodonti uzmanına gidip diş teli taktırmıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda düzgün çiğneyebilmek, kapanışımızı düzgün bir şekilde sağlayabilmek ve dişlerimizle düzgün öğütme işlemi yapıp sindirim biliyorsunuz ağızdan başlar ve o sindirimin birinci basamağını düzgün bir şekilde yapabilmeyi sağlıyoruz ki bu en önemlisi, çünkü ileride kalp, tansiyon, şeker gibi kronik hastalıkların oluşmaması için ağızda sindirim çok önemli.
Evet. Yapabilmek. Hı hı. E, ortodontik tedavi alanında şu anda ne gibi gelişmeler var hocam? Biraz onlardan bahsedelim dilerseniz.
Evet, ortodontik tedavi dediğimiz zaman biliyorsunuz tel tedavisi aklımıza geliyor.
Evet.
İşte o telleri tek tek dişlerimizin üzerine yapıştırıyoruz. İçinden teller geçiyor, belli bir kuvvet veriyor ve dişlerimizi düzeltiyor.
Hı hı.
Yaklaşık bir sene, iki sene, üç sene uzun süreler o telleri taşıyoruz. İşte sürekli bir ortodontiste gidiliyor, kontroller ediliyor ama son on on beş sene içerisinde artık buna bir alternatif yöntem çıktı.
O da şeffaf plak
Şeffaf plaklarla ortodontik tedavi.
tedavi. Peki nedir şeffaf plak tedavisi? Avantajları nelerdir?
Şimdi şeffaf plak tedavisinin en büyük avantajı teller gibi o metal braketlerin oluşturduğu kötü görüntünün oluşmaması.
Hı hı. Olmaması.
Tabii.
Onların şeffaf olması.
Evet, yani bu tamamen gözükmeyen, kişiye özel, takılıp çıkartılabilen, e, istediğiniz zaman istediğinizi yiyebileceğiniz, bir düğününüz olduğu zaman işte o tellerle telli duvaklı gelin olursun gibi e, espriler yapmadığımız, e, o istediği zaman özel bir daveti var, işte özel bir toplantısı var.
Hı hı. Evet.
E, günde dört beş saat o e, plakları çıkarmasına izin veriyoruz.
Kendisi çıkarabiliyor yani.
Tabii kendi takıp çıkartabiliyor, e, istediğini yiyip içebiliyor.
Hmm.
E, tel dört beş saate kadar izin veriyoruz.
dört beş saate kadar da izin veriyorsunuz günlük.
Günde ortalama yirmi saat kadar kullanım istiyoruz. E, tabii ki bunu taktığı zaman e, herhangi konuşma bozukluğu olmuyor.
Hı hı.
Gayet e, rahat bir şekilde kimse anlamıyor ağzında bir şey olduğunu. Çıkartıp istediği gibi fırçalayabiliyor. En önemlisi ne biliyor musunuz? Çıkartıp istediğini yiyebiliyor. Çünkü tel tedavisinde e, özellikle erik hastalarımız bilir.
Hmm.
İşte e, kiraz gibi böyle çekirdekli, kuru yemiş gibi şeylerin yenmesi yasak. Çünkü sert olduğu için Onları e, telleri kırabiliyor ve tedaviyi uzatabiliyor.
Aa.
Ama bunda tabii takılıp çıkartabilir olduğu için istediğin <laughs>
Hemen onu yiyip onu takıp onu çıkartıp gibi bir durum.
iste, istediğimizi yiyebiliriz.
Bir lüks diyebiliriz değil mi aslında?
Evet, istedik, istediğimiz gibi e, istediğimiz şekilde yemek yiyebiliriz. Tabii çok büyük avantaj.
Avantajlarından bir tanesi de bu. Peki e, herkes şeffaf plak taktırabilir mi?
Herkes şeffaf plak taktırabilir. E, yediden yetmişe kadar artık e, yani biz son on on beş senedir şeffaf plak tedavisinde bu üç boyutlu teknolojiler diş hekimliği alanına çok e, hızlı girdi ve en iyi üç boyutlu yazıcıları, üç boyutlu modellemeyi kullanan e, bilim dalı, hekimlik dalı da ortodonti ve diş hekimliği. Ve e, bu üç boyutlu modellemelerle biz artık e, yediden yetmişe herkese şeffaf plak uygulayabiliyoruz. Ama tabii bazı e, özel durumlar var. Yani eskiden sadece e, çok basit vakalara uygulayabiliyorduk bunu ama şimdi artık teknolojinin gelişmesiyle, yapay zekanın gelişmesiyle işte bir takım ataşmanlar, braket gibi küçük gözükmeyen koyabiliyoruz veya bazen tel ile kombine edebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, plağın yapamadığı bazı hareketleri işte arka bölgelere belki tel takarak, kombine ederek e, gözükmeyecek bir şekilde yine gerçekleştirebiliyoruz.
Hı. Anladım. E, peki hangi yaş aralıklarında uygulayabiliyorsunuz şeffaf plak tedavisini?
Yani bu yaş aralığı e, eğer ki e, altı yaş dişleri çıktıktan sonra altı yaşından yedi yaşından sonra yetmiş yaşına kadar uygulanabiliyor.
Sonra.
E, onun için e, mutlaka ve mutlaka e, altı yaşından yedi yaşından sonra çocuğunuzu bir ortodonti uzmanına getirip ortodontik kontrollerini yaptırmasını istiyoruz. Normal diş çürüğü var mı diye tabii ki altı ayda bir, bir senede bir diş hekimine gidiyoruz zaten ama çocuk yaşlarda işte ağız solunumu olabiliyor, işte çene yapıları bozulabiliyor.
Zaten gidiyoruz.
Bunun için mutlaka ve mutlaka bir ortodonti uzmanına da götürmenizi tavsiye ediyoruz.
E, şeffaf plak tedavisinde peki herhangi bir ağrı yaşıyor mu kişi?
Evet, şeffaf plak tedavisine tel tedavisi gibi ağrı olmuyor.
Hı hı.
Ee, yani şöyle, tel tedavisinde mesela teller takıldığı zaman yanakların içine çok batar, tahriş eder, yara yapar, ondan sonra teller uzar, hastalarımız bilir.
Nasıl olmuyor mesela onu merak. Hmm.
Ee, onlara mum veririz, işte oraya koy, işte tuzlu suyla gargara yap, geçecek, ciddi ciddi.
O bayağı eziyetliymiş.
O dil yarası, ağız yarası, yanak yarası da o aftlar falan ciddi yara ve ağrı yapar. Bir de tabii ki baştan ciddi bir kuvvet verildiği için o da bir iki üç gün işte ağrı kesici almalarına sebep olacak bir ağrı olabilir. Şeffaf plak tedavilerine çok minimal kuvvetler olduğu için ve öyle batacak edecek teller olmadığı için e, belki normal tel tedavisinin onda biri kadar bir ağrı olabiliyor. Bazı hastalarımızda, bazılarında hiç olmuyor.
Sen öyle söyleyince siz hemen şey aklıma geldi. O zaman şeffaf plan tedavisi normal telli yaptığınız tedaviye göre daha mı uzun sürüyor? Dişi istediğiniz kıvama getirmesi diyeyim.
Evet, yani ilginç, daha uzun sürmüyor, hatta daha kısa sürüyor diyebiliriz.
Aa.
Evet, şöyle, e, tabii ki e, bu ortodontik tedavi süresi birçok şeye bağlı. Yani hani yaşa bağlı, çocuklara daha biraz daha kısa sürüyor. E, işte kemikler daha e, yumuşak olduğu için.
Hmm. Hı hı.
E, işte uygulanan kuvvete bağlı, çok kuvvet uyguladığınız zaman hemen kuvvet yavaşlıyor. İşte hastanın işte erik, kiraz gibi şeyleri yiyip telleri kırmasına bağlı, onlar e, geri e, bir şekilde tekrar geri dönüyor dişler. E, ve yapan hekimin el e, işte kuvveti güzel ayarlamasına, becerisine de bağlı ve planlamaya da bağlı.
Biraz. Hmm.
Ama burada e, tabii ki o hekimin el becerisi ortadan kalkıyor. E, planlama, hekimin yapması gereken planlama eğer düzgünse üç boyutlu yapay zeka fazla kuvvet vermediği için e, ve daha kısa sürdüğünü bilimsel araştırmalarda ve yayınlarda görüyoruz.
Peki şeffaf plak tedavi sürecinde e, kontroller ne kadar sürede bir yapılıyor?
Şimdi en güzeli de bu. Şeffaf plak tedavisinde tel tedavisi gibi her ay gel işte bakalım, ondan sonra tellerini sıkalım ya da batma oldu, kırılma oldu, sürekli on günde bir, on beş günde bir gel e, demiyoruz. Şeffaf plak tedavisini biz uzaktan da tedavi edebiliyoruz.
Hı hı, çok güzel.
Özellikle e, şu korona günlerinde e, yani tel takan hastalarım gelemediler. Her yer kapandı.
Hı hı.
İşte e, aslında diş hekiminden şu dönemde diş hekiminden aman gitmeyin korona kaparsınız diye bir söylentiler var ama ben bunu da doğru olmadığını e, söyleyeyim. Diş hekimi, diş hekimleri gayet güzel. Tüm steril şartlarda çalışıyor ve korkmadan gidebilirsiniz. Ama tabii ki e, korkanlar ve gelmek istemeyen hastalarımız için bu tedavi daha uygun. Çünkü çok fazla e, seans e, ziyaret gerekmiyor. Yani bir e, tel tedavisinde ayda bir görmemiz gerekirken bu tedavide iki üç ayda bir görmemiz gerekiyor.
Gerekmiyor, anladım. Yeterli.
Hatta hatta bu korona döneminde bazı hastalarım beni görüntülü, online e, arayarak, işte fotoğraf göndererek, işte tamam ikinci plana geç, üçüncü plana geç gibisinden yönlendirerek hiç altı ay boyunca gelmediler mesela ve tedavileri bitti.
Hı. Hı.
Tel takan hastalarım da işte erik yediler ya da işte tellerini kırdılar, telleri uzadı, battı, gelemediler. Çok büyük sıkıntı oldu ve tedavileri aksadı ve bozuldu.
Birazcık daha aksadı ve süreçte uzadı yani aslında söylediğiniz gibi.
Evet, çok bozuldu yani, evet.
E, şeffaf plakların özel bir bakıma ihtiyacı var mıdır? Nasıl yapılıyor bakımı mesela?
Yani şöyle, şeffaf plak, bir tane şeffaf plak gelmiyor. Herkes zannediyor ki bir tane şeffaf plağı takıyoruz nasıl düzeltiyor? Öyle değil. Şeffaf plaklar bir sürü bir seri halinde geliyor. Her, her biri bir miktar düzelme sağlıyor.
Ha.
Her biri bir miktar düzelme sağlıyor.
Ha, şu aşamaya geçelim dediğiniz bunlar, anladım. Hı.
Evet, evet. Yani üç boyutlu bir tarama yapıyoruz hastamızın ağzının içerisini. Daha sonra bu üç boyutlu taramayı üç boyutlu olarak biz hastamıza Gösteriyoruz bitişini üç boyutlu modellemeler ve simülasyonlar üzerinden ve e, fotoğrafını çekiyoruz ve bitmiş halinde fotoğrafını gösteriyoruz.
Hı hı.
Bir gülüş dizaynı da yapıyoruz. Baştan her şeyi gösteriyoruz ve e, tabii ki e, bu simülasyonlar sonucunda bir tane değil bir seri halde plak geliyor.
Hı.
Yani orada işte diyelim otuz plak geliyor.
Hı hı.
E, otuz plağın birinci plağında her plakta sıfır iki sıfır üç milim, sıfır dört sıfır beş milim dişi hareket var. üç boyutlu yazıcıdan o biraz düzelmiş hali basılıyor ve onun üzerine e, plaklar basılıyor. Siz poşetinden açıyorsunuz, takıyorsunuz.
Takıyoruz.
Günde işte yirmi saat takıyorsunuz. Yemek yerken çıkartıyorsunuz. Ee, işte bakım yaparken, temizliğini yaparken, dişlerinizi temizlerken onu da bir suya tutup işte e, bir e, diş fırçanızla veya ılık bir sabunlu suyla temizleyip tekrar takıyorsunuz.
Temizliyoruz.
Zaten on günde bir değiştiği için çok eskimiyor, deforme de olmuyor ya da sararmıyor.
Hı hı. Evet. O da bir avantaj.
Evet.
E, şeffaf plakların peki plastik olması herhangi bir sorun teşkil ediyor mu?
Yok, hiçbir sorun teşkil etmiyor. Zaten uzun yıllardır kullanılıyor. Bu e, F D A onaylı, sağlık e, açısından kullanılabilir plaklar. Yıllar yılı e, birçok hastamıza uyguladık. Zaten sürekli de yani ağızda on günden fazla kalmadığı için de çok bir deforme olmuyor ve bir problem de oluşturmuyor.
Hı. E, bu şeffaf plak ve metal, metal bu braketleri hijyen tutmanın öneminden biraz bahsedelim. Yine de dediniz yani maksimum zaten on gün kullanabiliyor diye ama yine bu dönem içerisinde de e, bakımı çok önemli sağlık açısından da, hijyen açısından da.
Evet. E tabii esas, esas önemli olan aslında bizim dişlerimize bakmamız.
Hı hı. Evet.
Yani çünkü e, dişlerimize güzel baktığımız zaman o da bir kalıp gibi dişlerimiz üzerine geçtiği zaman onlar da temiz kalıyorlar.
Hı hı.
Biz dişlerimizi e, braket olduğu zaman braketlerin etrafını tek tek temizlemek çok zor. Yani yiyecek artı, e, evet yiyecek, evet yani normalde işte bir iki dakika fırçalamayı öneriyoruz, işte diş ipi yapmayı öneriyoruz falan ama oteller olduğu zaman e, yani bu iki dakika süre beş dakika on dakika banyoda tek tek bütün dişlerin etrafını temizlemek, işte diş ipleri yapmak, ağız duşları kullanmak gibi çok zorlu bir süreç oluyor.
Minik minik. Mümkün değil herhalde, değil mi? Dişimizi temizlemeye üşenirken bazen.
Yani gerçekten eziyet oluyor. Ama plak olduğu zaman çıkarttığınız zaman ağzınızda hiçbir şey yok ve normal e, tel olmamış gibi temizleyebiliyorsunuz. Diş ipi yapabiliyorsunuz. Bunlar da zaten plakları temiz tutuyor. Plakları e, normal bir içini dışını sabunlu suyla ya da bir fırçayla, ılık suda, sıcak suda olmayacak tabii.
Hı hı. Evet.
Temizlediğimiz zaman evet e, gayet e, güzel bir şekilde bakımını yapmış olabiliyoruz.
Plastik olduğu için. Bu kişiden kişiye mutlaka e, kişiden kişiye göre değişiyordur da aşağı yukarı ne kadar sürüyor tedavi süreci? Ne kadar süre sonra istenilen dişlere kavuşabiliyor kişiler?
Evet, ya bu çapraşıklığa göre ve hastamızın ne istediğine göre değişiyor.
Evet. Hı.
Çünkü neden? Çok çapraşık bir ağız işte bir sene, bir buçuk sene e, sürebilirken dümdüz olması e, ama işte bazı hastalarımız var e, işte e, kısa sürebilecek ama kendi özel istekleri var.
Dümdüz olması mı mesela?
İşte ön dişlerim biraz daha uzun olsun, Ondan sonra şöyle olsun, böyle olsun.
Çapraşıklık bitince o istekler başlıyor tabii.
E, gülüş dizaynı olsun. Ondan sonra şu dişim de şöyle birazcık buraya gelsin. Bak buradan yandan şuradan biraz daha iyiyim. Şu dişim, evet şu dişim bir milim aşağı insin, iki milim aşağı insin.
Mesela heykeltıraş gibi aslında onun isteğine göre.
Bunun hepsini biz üç boyutlu olarak gösterip sonra fotoğrafına yapıştırıp e, baştan aa işte bu gülüşümü beğendim deyip o şekilde plak üretimine geçebiliyoruz.
Güzel. Peki şeffaf plaklarla tedavi diş çürük, çürüklerine, çürüklerine sebep olur mu ya da dişin çürümesini tetikleyen faktörlerden mi?
Hayır.
Değil, değil mi?
Olmaz tabii ki. Ee, işte burada yine biraz önce dediğim gibi en önemli şey bizim bakımını yapıyor olabilmemiz. Yalnız işte bazı ağızlar çok fazla diş taşı üretiyor.
Hı hı.
O e, diş taşları da dişlerin hareket etmesini engelliyor. Onun için mutlaka ve mutlaka diş ipi. Yani sadece sadece fırçalamak yetmiyor.
Evet ya şunu. Hı.
Mutlaka diş ipi, mutlaka ağız duşu. Eğer ki diş ipi kullanamıyorlarsa şimdi ağız duşları çıktı. Ağız duşları da çok e, güzel araları temizliyor.
Hı.
E, ağız duşları da o köprülerin altlarını falan filan çok güzel temizliyor. Onun için e, diş ipi kullanımı e, neredeyse fırça kullanımı kadar önemli.
Önemli. Peki e, konuşma bozukluğu yapıyor mu bu plaklar?
Hayır, hiçbir şekilde konuşma bozukluğu yapmaz. İlk bir iki gün böyle bazı hastalarımızda dil alışamadığı için pelteklik oluyor.
Hafif bir pelteklik.
Ondan sonra tatlı bir pelteklik oluyor ama ondan sonra hiçbir şey yokmuş gibi konuşuyorlar. Zaten belli de olmuyor. Bazı hastalarıma bende de var diye gösterdiğim zaman aa hocam hiç fark etmemiştik diyorlar.
Şu an yok herhalde.
Şu anda yok.
Ha, <laughs> ben de direkt.
<laughs> Ama ben de düzelttim tabii kendi dişlerimi tel, inviz, e, plak, plak tedavisiyle.
Aa, süper. Plak tedavisiyle. E, plaklar peki normal kendi sahip olduğumuz dişler üzerinde bir sararma yapıyor mu? Sonrasında böyle bir şeyle hiç karşılaştınız mı?
Yok, plaklar sararma yapmaz.
Hı.
Ee, ama tabii ki biz çok çay kahve içer, ee, işte ağzımızı bir e, çalkalamadan, suyla çalkalamadan plağa takar, onun üzerine e, sarartıcı e, besinler ve içecekler e, kullanırsak tabii ki e, dişlerimizde sararma oluyor.
Hı hı.
Belli bir süre sonra işte e, bir plak oluşumu oluyor. O plak oluşumunun üzerine çay kahve lekesi e, geliyor ve taş oluşumuna sebep oluyor. Onlar da sarı görüntüyü oluşturuyor. Onun için altı ayda bir mutlaka e, temizlik, e, diş hekimi kontrolü şart diyoruz.
Ha. Şart. E, düzelen dişleri peki sonra korumak için nasıl bir yol izletiyorsunuz hastalarına, hastalarınıza? Siz nasıl bir yol izliyorsunuz?
Evet, şöyle e, mutlaka ortodontik tedaviden sonra dişler eski çapraşıklığına bir miktar geri dönme eğiliminde oluyor.
Hı hı.
Normal tel taksak da e, şimdi kemikler e, tabii ki dişler hareket ederken kemikler bir miktar e, rezorbe oluyor.
Bir zorluyor mu yine eskiye dönmek için?
E, bir miktar yerlerine gittikten sonra e, biz onları tekrar korumak için içeriden retainer dediğimiz ince bir tel yapıyoruz.
Evet.
Bunu tel tedavisine de yapıyoruz. Şeffaf plak tedavisi için de aynısı.
Evet. Aynısı. Devam edeceğiz hocam. Kısa bir ara istiyorum.
Tamam.
Aradan sonra buradayız.
Evet, Çağla ile Yeni Bir Gün devam ediyor. Profesör Doktor Mehmet Oğuz hocamızla birlikteyiz. Son var mı hocam eklemek istedikleriniz?
Evet, eklemek istediğim e, önemli bir husus var. Bu e, ortodontik tedavi diş hekimliğinden sonra işte bir beş sene daha okunup ortodonti uzmanı olunan bir e, tedavi dalı, bilim dalı. Ve e, burada e, mutlaka mutlaka e, şeffaf plakta olsun, ortodontik tedavide olsun planlama çok önemli.
Evet.
Sefalometrik analizler yapıyoruz, model analizleri yapıyoruz.
Evet.
Bunun için mutlaka benim tavsiyem bu konuda deneyimli e, bir ortodonti uzmanına gitmelerini tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyorsunuz. Peki çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımızın sonuna geldik efendim. Yarın yine görüşmek üzere. O ana dek kendinize lütfen çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.